Burada kurabiye ev yapmışlar. Çok tatlı. Ama şu kuleye çıkamayacak olmak üzüyor. Restoran falan bakmıştık. Yürüyen bir abi. Umarım düşmezsin abi. Neyse devam. Arabadan küçük bir video daha. <laughs> Bu arada kuleye çıkacaktık ya biz ama o da kapandı. Öyle bir yer daha gördük. Gelmişken girdik sokağa da.
Aynen yola geri döndük.
Evet, ana yola gidiyormuş burası da. Bu videonun çok büyük bir kısmı arabada gez-, geçiyor gibi oluyor. Kusura bakmayın ama hem dışarısı çok soğuk hem de Covid nedeniyle çok fazla dışarıda yapabileceğimiz aktivite yok. Ee, aslında işte social distance'i sağlayarak yapabileceğiniz şeyler var ama gezmek gibi, hani parklarda dolaşmak gibi. Ama yine de çok fazla risk atmak istemiyoruz. Hazır aşıda bulunmuşken hani bir de biliyorsunuz bu varyasyonları falan geliyor gidiyor. Hiç riske atmak istemiyoruz açıkçası. Otelimizde rahat rahat geçireceğimiz bir dinlenme tatili olsun istedik. Hani şu yılın hiçbir şeye gidemedik, hiçbir yere gidemedik doğru düzgün. Hakkımızı bundan yana kullandık.
<laughs> Ve Covid yokken burası her zaman çok kalabalık olduğu için merkezi, merkeze hiç gezmemiştim.
Evet. Evet.
Arabayla gezelim.
Evet, biz geçen, ben ilk geldiğim senelerde geldik Niagara'ya. İşte o zaman bildiğiniz turist modunda gezdik. Yani gezdim. Hani böyle işte bot turu yapalım, işte eğlencelere gidelim, hani paketler var ya, onlarla satın aldık, böyle otobüste falan gezilen şeylerin hepsini yaptık. Ama merkeze gitmemiştik. Çünkü çok kalabalıktı arkadaşlar. Deli gibi kalabalıktı böyle. Hani geçen seneki videolarımı koyarım şuralara bir yerlere, izlersiniz. Hani geçen sene, evet geçen seneydi. Artık tarih şeyimiz kalmadı, kafalar karışık. Buraları böyle gördüğümüzde korktuk. Çok kalabalık, ay daraldık falan filan. Dedik nasıl olsa bir daha geliriz yani, çok uzak değil çünkü bir saat sonra falan bir yer. Ama bir, pek kısmet olmadı bu Covid yüzünden. Korktuk. Geç, e, bisiklet turu yapacaktık. Bisikletlerle şarap, şarapçıları gezecektik. O da kısmet olmadı. Şimdi bakalım ne olacak.
Şelale burada mı yapıyor?
Aa, evet. Aha, aydınlanma yaşıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki yani odada o ışıklar nasıl yapılıyor şelaleleri? Hani nerede var? Aa, şu an yağmur geliyor üstümüze <laughs> şelalenin sesinden dolayı.
Aa,
Ya direktman buradan yapılıyormuş. Şu şekilde yansıma yapıyor oraya. Çok güzel ya. Aa, çok iyi. Şöyle yolu birazcık göstereyim size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, çok tatlılar. Şimdi birazcık merkeze gezeceğiz. Artık daha fazla orada donma diyeceğiz zaten. Çünkü yani telefona elim yapışıyordu artık <laughs> soğuktan. Şu an hala diğer elimi kullanamıyorum. Hadi ya otelde ya da merkezde görüşürüz. Bay bay. Sayonara.
Sesle bak.
Vallahi donduk. Daha fazla durmayacağız gibi görünüyor. Çünkü yoksa donarak öleceğiz burada. O yüzden artık otele dönüp ısınalım. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Belki bir kapanış yol çekeriz. Gidiyoruz. Ha, ha, düş, düş de, düş de. Ha, kamera beş yüz milyon dolarlık kamera da gitsin elinden. Bak ya. Çocuk döverim seni. <laughs> Ya anne. O zaman atacağım kendimi buraya.
Ama ben seviyorum ki çocuklar.
Ha, kamera.
Ama düşmem ki.
Ha ba, ba, ba. Biliyorsun değil mi bizde ne derler? Böyle şeyler söylersen Allah çarpar seni.
Hmm.
Tam kamerayı bana ver.
Hayır.
Beni sen ona sonra yuvarlan. Kamera bir yerlerine girecek, göreceksin sonra gününü. Bir de su bası. Aha ben gideyim de o zaman düşeyim gör.
Şimdi arabaya mı gidiyoruz?
Evet, arabayla ilerleyelim. Çünkü
Daha çok fazla ilerleyecek yer kalmadı.
<laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Videoyu kapatıyorum düşersem rezil olmak istemiyorum.
<laughs>
Küçük kurbağaya bak ya. Küçük Kanadalı kurbağa. Kaya kaya şurada gitti. Ben olduğum yerden kıpırdayamıyorum bile. Aa, bu arada telefon şey fotoğraf makinesi kapandı. Öldü. Bataryası pıfı, soğuk olduğu için uyarı verip kapandı. Şu anda arabayla gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü yol fazla yok. Arabayla en son bölüme gideceğiz. Dikkatli gel. Dostlar şu an çok karanlık çıkıyorum biliyorum. Şu an tipimi görüyor musunuz? Yani şu an korku filmi gibiyim ama yani dışarısı eksi altı derece diyorum. Ve üstümdekiler çok ince şeyler. Yani kapşonluyla falan çıktım. Neyime güveniyorsam artık. Ve şuralar çok kaydığı için ilerleyemeyeceğim. Bakalım geri dönebilecek miyim? Şu araba geçsin. Ondan sonra geçelim aşkım. Ya şu anda dışarısı eksi altı derece. Ve üstümüzdeki, ya benim en azından üstümdeki kaban bu durum için uygun değil.
Ve çamur var.
Yani Eksi için çok uygun bir kaban değil.
Çamur.
Şuradan, orası çamur mu?
Çamur.
Şuradan gidelim, şu fotoğraf çekilen ailenin olduğu yerde. Ama çok da güvenli değil hala burası. Çok karlı. O yüzden dikkatli ilerleyelim. <laughs> Çocuktaki özgüven ben de istiyorum ya. Yemin ederim o çocuğun beş katı dikkat edip her yerde düşüyorum. Daha bileğim iyileşmedi. Allah'tan kırık yokmuş ama riske atmayalım.
Dikkat et.
Evet, kayıyor.
Hayır.
O yüzden bence şurada bunun V's muz olduğunu söylüyor. Yani muza <laughs> benzetiyor ama bilemedim. <laughs> Ben hiçbir şey benzetemedim açıkçası. Şurada fotoğraf çekilmek gibi bir yer var falan ama yani açıkçası çok yemiyor. Parlaklığını görüyor musunuz, nasıl kaydığını anlayabiliyorsunuz herhalde. Bildiğiniz paten yapmalık yer yani. Bu taraftan ilerlemeye devam ediyoruz. Tabii yaya yolu orası ama yani güvenli değil. Bu konuda herkes hemfikir bence. Çok güzel değil mi? Gerçekten çok güzel. Dikkat et. Vesta şu kurtları çiş yapan köpek sanmış. Zaten arkadaki öpüşen geyikler mi artık neyse, onlar da, onları da ahtapot sanmış bacakları diyor. Yakından görünce anladı. <laughs> Çok komik. Ee, sanırsam bugünkü trafiğin sebebi burasıydı diye düşünüyoruz. Hani insanlar buraya gelmek istedikleri için. Çünkü arabalar biz girdikten sonra kaç tane araba geçti siz biliyorsunuz. Arabayla geçiyorlar, en azından bir görmüş oluyorlar. Aynen. Fotoğraf çekmek için o tarafa geçelim.
Hı hı.
Ee, biz bu yoldan yürüyeceğiz. Çünkü şu gördüğünüz yaya yolu bildiğiniz buz ve ikimiz de spor ayakkabılarlayız. Hani ben oraya girersem şu nehire doğru kayarım. Yani kendimi biliyorum. <laughs> Bu yüzden hiç bu sıkıntıya girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Hava çok soğuk. Yani şu an parmaklarım donmaya başladı bile arkadaşlar. Ve açıkçası havanın bu kadar soğuk olacağını, hani bugün soğuk olacak ve yarın diğer günler yağmur yağacağı için ılımanlaşacak hava diye eldiven falan getirmedik. Aslında kocaman araba. Hani öküz gibi ne varsa doldurduk. Ya lamba bile getirdik odamıza. Ama <laughs> minicik bir eldiven koymadık yani. Anlamadım neden böyle yaptık. Şey şey bu böyle.
Ahtapot değil mi?
Ahtapot mu? Ne?
<laughs> Ortadaki kocaman yuvarlak kafalı.
Öpüşüyorlar aşkım. Geyikler böyle öpüşüyorlar orada.
<laughs>
Ahtapot mu? Şunların fotoğrafını çekelim mi?
Nereye?
Araba yok şu anda nasıl olsa.
Aa, uçuyorlar.
Evet. Çok güzel.
Dikkat et.
Yine <laughs> Eskimo olarak buralardayım.
Hı?
Aa, karşıda kar var. Parka geldik. Bu şekilde gezerek göstereceğim size için. Çünkü küçük bir park zaten. Arabayla gezmek gerek yok bence. Yürüyerek gezebiliriz. Dışarısı çok soğuk olduğu için çok fazla belki video çekemeyebilirim ya da kendimi çekemeyebilirim.
Hı. Hı, çanta nerede?
Ne yapıyorsun?
Çanta nerede?
Ee, yine kamerasını almış da. <laughs> Yani anlayacağınız olabildiğince çekmeye çalışacağım ama yüzümü değil de direkt o tarafa çekerek yapabilirim. Çünkü ağzımı falan komple kapatmayı düşünüyorum. Burası açık alan olduğu için, bayağı bildiğiniz orman, yani park olduğu için maske takma zorunluluğu yok bu arada. Zaten insanlar birbirinden nefret eder bir şekilde uzak duruyorlar. <laughs> O yüzden de güvenli. O zaman kaçı kaça.
Görüşürüz.
Arabayla bir turu tamamladık. O yüzden happy holidays size de.
Sağa gitti.
Yeniden gireceğiz. Bu sefer park edip dolaşacağız.
Hı hı.
Uuu, köprüye bak. Çok güzeller ya. Gerçekten beğendim. Yani yol boyunca da vardı zaten, şu sokaklarda falan da vardı. Bence yürüyebiliriz diye düşünüyorum. Şalımı da alırım üstüme.
Hı hı.
İki kalın giyindim.
Tamam. Buradaki ilk insanlar var ya, İngiltere'den gelmeden önce.
Onlar mı? Yok.
First Nations falan.
Onlara.
Onların yaptıkları.
Anladım. Aha, işte yürü, yani içeride isterseniz yürüyebiliyorsunuz da. İstersen arabayla da gezebiliyorsun. Bence öyle. Çünkü yürüyenler de vardı. Buraya park edenler, gelenler de var. Şurası göl değil mi? Yansımış böyle çok güzel. Işık olarak. Ha, içeri giriş sırası mı bu? Ne bu? Kalabalıklar toplanmışlar. <laughs> Direktman ne olduğunu anlamaya çalışıyorum kalabalıkların. Fotoğraf çekmek için inmişler.
İnmek istiyor musun yoksa?
İnebiliriz istersen. İstersen bence biraz bakalım, ilerleyelim.
Burada mı yoksa daha ileride mi? Tamam.
Ona göre karar verelim, olur mu?
Evet.
Aa, kuş uçuyor. Bak. Çok güzel.
Ahtapot sandım.
<laughs> Ahtapot mu sandın?
Bacaklar, sekiz tane bacak var ya.
<laughs> Çok güzel gerçekten. Keşke gimbal'ı alsaydım yanıma. Buraya kadar gimbal'ı getirip arabada onu şeyde yukarıda bıraktım. Akıllı ben. Böyle ışıklandırma yapmışlar.
Evet.
Komple yolların sağını solunu. Şu taraftan daha mı iyi gözükür bilemedim. Şöyle bak, içerilerde falan da var, görüyor musun? Ama hani sonuçta aşkım on ikiye kadar açık dediklerine göre bir yerden giriş var.
Hı?
Yani yoksa zaten burada on ikiye kadar açık diye bir şey olacağını sanmıyorum. Şu bölgelere baksanıza, çok güzeller ya. Hani telefonda, yani kamerada çok net görünmüyor.
Ha, muz.
Mouse.
Şuradan baktığınız zaman burada Embassy, burada Marriott, burası da bizim kaldığımız şu küçük alanda bizim kaldığımız otel. Ama direkt hem Amerika kısmını hem Kanada kısmını gören tek otel oydu. O yüzden e, bunlarla aynıydı zaten, fiyat farkı çok fazla yoktu. Radisson'da şurada. Ama direktman gerçekten çok şanslı bir otel. Hem Amerika kısmını gören kısmı görüyor hem de Kanada kısmını. O yüzden de orayı seçtik. İyi ki de seçmişiz. Çok güzel gerçekten odanın manzarası. Şimdi odadan gördüğümüz şelalenin yakınından geçiyoruz. O taraf karanlık ama daha demin çok güzel aydınlık, güzel süslenmiş otellerden falan da geçtik. Şimdi küçük bir park gezisi yapacağız.
Hı?
Küçük bir park gezisi. Küçük bir park gezisi yapmaya karar verdik. Gece olmuşken. Kimse yokken. Bakalım Ölü şehir.
Kule buradaymış.
Ve Kiraz bizi bekliyor. Şimdi içerisi açılmış, ısınmaya başlamış olacak. Aa, şurada barış işareti varmış. Şimdi gördüm. Bak, barış ve sonsuzluk işareti var. Çok güzel.
Nerede?
Binanın üstüne bak. Ay pardon kamera. Barış ve sonsuzluk işareti var. Wow. Biz de şu en üstü tarafındayız. Görüşürüz.
Dışarı çok soğuk. Ee,
Netlemiyor. Dur, netlemiyor. Netlemiyor. Okey, şimdi oldu.
Bakalım.
Aşağıya bakalım şimdi.
Biraz
Bakalım kiraz buradan açılacak mı? Çok heyecanlı. Araba.
görüyor musun? <laughs>
Uyan! Hala processing diyor değil mi?
Hı hı.
Bu olayı seviyorum. Aa, evet uyandı.
Tamam.
Tamam, şimdi ısıtmaya başlayacak araba kendini. Bekle bizi, geliyoruz. Gezmeye.